Akşamüstü servise dönüyorsun. Nöbetin var, tamam mı? Ayça ablan karşılayacak seni evde.
Öf ya, hep çalışıyorsun sen de babam gibi.
Ne yapalım oğlum, işimiz çok.
Bitmedi mi babamın uzaktaki işi?
Hey!
Baba?
Ne yapıyorsunuz ya? Aslan!
Abi sen nereden çıktın ya?
Gel bakayım buraya. Heh. Bitti işim, geldim. Gelmese miydim lan ha?
Ah be, sonunda gelebildin.
<laughs>
Ne oldu, benden sıkılmış mıydın haydut?
Ya amca ya.
Abi.
He.
İyi gördüm seni, çok iyi.
Ben hep iyiyim aslanım. Kötü olan onlar.
Yok mu hala İlhan'ımdan bir haber?
Yok henüz Nesrin Hanım. Ama uğraşıyoruz, emin olun. Yani bizzat ben de oğlunuzu arayan ekipte çalışıyorum. Elimizden geleni yapıyoruz.
İyi ya da kötü. Ne zaman bir haber alabiliriz acaba?
Vallahi bilemiyorum. Ama inşallah en yakın zamanda iyi haberi veririz size. Her gün gelmenize gerek yok. Bir gelişme olursa mutlaka ararız biz sizi. Haberdar ederiz. İçiniz o konuda rahat olsun.
Tamam, sağ olun.
Komiserim.
İyi günler Nesrin Hanım.
İyi günler.
Bakın, giden kadını görüyor musunuz? Oğlunu arıyor. Arıyoruz güya. Dün saçma sapan bir adres verdiniz elimize, boş döndük. Kadına adam akıllı bir şey söylemeden resmen avuttum. Öyle gönderdim. Sizin yüzünüzden.
Komiserim bir saniye bakın ama.
Ya neye bakacağım oğlum, neye bakacağım? Bu kaçıncı lan?
Abi, iş öyle değil. Biz dün doğru adrese gitmişiz.
Ne?
Ya anlatsana kızım.
Komiserim bu Gülşah Kumlu, kadının evlenmeden önceki soyadı. Şimdiki Ataol.
Allah Allah, bu şimdi mi söylenir ya?
Komiserim dahası var. Bu kadının kardeşinin sabıka kaydı çıktı. Yasin Kumlu.
Yasin. Hatırladın mı abi? Dün iş yanında çaycının verdiği isim. Adamın silahlı örgüt kurmaktan dolandırıcılığa kadar bir sürü kaydı var elimizde.
Yani doğru iz üstündeymişiz biz dün, öyle mi?
Aynen.
Hmm.
Boşuna fırça attın arkadaşlara.
Ha, olsun. Fazla fırça göz çıkarmaz.
Aylin, adli tıbba gönderelim.
Rıza Baba.
Murat.
<laughs> Oo!
Döndün mü Murat, tamam mıdır?
Tamamdır.
Kardeşim.
Hüsnü abi.
Oh be, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
İyi gördüm seni. Çok iyi gördüm.
Sayende Rıza Baba.
Hoş geldin Murat.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ee, diğerleri nerede?
Vallahi herkes bir yerde.
Çok iş var yani evlat, çok iş var.
Başlar mısın hemen?
Hemen abi, hemen.
O zaman gel bizde, bir adres var.
Olay ne?
Ben anlatırım sana yolda, gel.
Olur, hadi.
Hadi, hadi bakalım.
Nasıldı oğlum, nasıl geçti?
Abi süperdi vallahi ya.
Anlatsana, özledin mi bizi? He?
Nihayet be evlat, nihayet.
Bu böyle zor olacak galiba.
Ne yapalım? Şimdilik elimizden gelen bu.
Öyle komiserim.
Vay arkadaş ya, muhtar.
Belki de kolaylaşır ya.
Murat nereye? Abi.
Tamam sağ ol muhtar. Şş, ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Rahat dur bakalım. Haber mi uçuruyordun Fatih abine?
Bıraksana telefonumu ya.
Dur lan dur!
Şş, konuşma!
Anladım teyze. Hı hı. Tabii sen de haklısın. Tamam tabii ki teyze, ne demek. Zaten misafirlikti benimkisi. Tabii. Tamam, hafta sonuna kadar hallediyorum. Hadi hoşça kal teyze.
Evle mi ilgili?
Öyle bir şey herhalde, ben de bilmiyorum.
Bir bu eksikti.
Ne oldu?
Evden taşınmam gerekecek. Teyzem Almanya'dan dönüyor, torunuyla oturacakmış falan.
O ne ya? O eski numara değil mi ya? Almanya'dan oğlum gelecek ayakları falan.
Neyse ne Muzo. Sonuçta birkaç gün içinde evsiz kalacağım.
Muzo, senin ev durumu ne oldu?
Aynı abi. Hepsi bıraktı gitti beni.
E iyi işte. O zaman siz beraber oturun.
Nasıl? Olur mu öyle bir şey?
Vallahi olur. Bal gibi olur. Ay ben de kirayı ne yapacağım diye düşünüyordum kara kara. Ya koskoca ev, gel istediğin gibi yerleş, rahat rahat otururuz. <laughs> Ya benim nasıl aklıma gelmedi?
Neyi akıl etti Murat ya? Yaramış sana bu tatil. Ya çiftlik evi falan. İyi döndün yani.
Sen beni bir de eskiden görecektin.
Ömrün geçer şehir.